Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle RedStone bölümündeki RedStone şeyinin ikinci bölümündeyiz. Şeyinin. Evet, şeyinin. Burada bir forum okudum. Orkun Can'da mıydı? Lehamam'da mıydı? Bilmiyorum. Arkadaşımız 3x3'lük bir şey istemiş. Bir kapı istemiş. Ya, olsaydı güzel olur demiş. Buradan iki blokluk yani göstereyim hemen. Üstünü kapattıydım. Heh. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yukarı doğru 3 blok. Yani yapımına geçelim hemen. Tabi malzemeler kolay bulursunuz. Yani survival'da bulabilir misiniz slim balı bilmiyorum. Biraz fazla lazım. 3 çarpı olmadı. 3 3. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle bir kapımız. Orada aslında öyle mi? Evet, orada da öyle. Sonra yapamadı, rezil oldu falan olmaz. Arkadaşlar buradan çok mu geri gittim? Hayır, çok geri değil. Buradan böyle. Buradan böyle. Arkasına 3 blokluk çek. Üf, yağmur. Ah, ben niye bunu açıyorum? Yağmur nasıl kapandı hemen? Buradan böyle. Arkadaşlar en garip yönünü göstereceğim size bu sistemin. Bunu buraya koyun. Bu böyle. Bu böyle. Böyle olması lazım. Alttaki çalışıyor mu? Neyse. Ortadaki çalışmanın sebebi al işte fail oldu. Ve hatta böyle çalışır bu. Onu ben bir kararlaştıramadım.
Gerçekten sıkıcı bir sistem ama yani bir nevi de kolay yani. Bilmeyenler vardır elbet. Açıldı mı? Hatta ki açılmadı. Arkadaşlar bunu da böyle yapıp, yok bir dakika. Ortadaki niye açılmıyor? Açılsana lan. Yaptıydım ben bunu. Bir dakika. Arkadaşlar buradan böyle böyle. Heh. Oldu mu? Olmadı. Şimdilik unuttum. Bu arkadaş da nasıl bir şey bu? Ha, tamam. Kır hepsini. Bir üstten ayarlayalım. Üst tamam. Bir tek şu kaldı. O da gitti. Tamam arkadaşlar, böyleymiş. Ben bunu yemekten önce yaptıydım da sabah olduğu için aklımda kalmamış. Arkadaşlar kapatması size kalmış. Ne uzun sürer bu. Önceki de şunu kapatmak da biraz uzun sürdü. Arkadaşlar bunu buradan çıkarıyorsunuz. Böyle. Bu şöyle kablonun uzunluğu, redstone uzunluğu 14 bloğa geçer, elektrik iletmiyor. Şöyle üstümüzü kıra kıra. Tamam, kapının önü burası olduğuna göre buraya bir taş. Buradan sonra tekrar aşağı indirip buradan böyle böyle, tamam. Yani sistem 3x3'lük kapı isteyenler, Allah kaldım. Kalmamayı engellemek için yani ucu ucuna tutuyor ama yine de kalmıyoruz yani. <sighs> Evet, Gaming zaten herkese bay bay arkadaşlar. İyi günler diliyorum ve bol bol subscribe istiyorum.